Ben çok sevdim Ukraynalıları.
Çok güzel.
<laughs>
Kanka günaydın.
Şimdi çok değişik bir yere geldik.
Evet, Kyivo-Pecherska Lavra, yani çok eski bir kilise. Aslında ilk olarak mağara. <laughs> Hristiyanlar yasak, yani Hristiyanlık yasak olduğu döneminde mağaraya geliyorlardı. Bir tapınak oluşturdular. Yani zamanla gittikçe böyle bir yani mükemmel kilise oldu. Evet.
Şöyle yakından da göstereyim. Çok iyiymiş ha. İçeride siyah siyah şeyler, papazlar falan var.
Hı hı.
Mimariler harbiden çok güzel.
Bir de arkadaşımız civarında.
Sokaklar falan inanılmaz güzel. Bir de Ukrayna'da en çok sevdiğim olaylardan biri, kimse gidip sigara izmaritini kolay kolay yere atmıyor. Bak abi, yerlerde hiç sigara izmariti göremezsin. Türkiye'de benim en sevmediğim olay odur.
Onu gördüm zaten. Şey, İstanbul'da. E,
Çok kötü değil mi? O kadar güzel bir şehre hiç yakışıyor mu ya?
evet.
İçip içip böyle atıyorlar yere. Ya atma atma atmayın.
Çok garip.
Vallahi atmayın ya. İzleyip de atan varsa atmayın. Boğaz.
Ah, <laughs> very similar. Yeah, I think it, it might be.
Bunlar da abi Ukrayna'nın kendi tanklarıymış. Askeri kullandıkları İngiliz yapımı falanmış. İngiliz yapımı değil mi? İngiltere bayrağı. Yok, İngiliz yazmış. Ukrayna'nın kullandığı askeri teçhizatları. Gördüğünüz minibüs var ya. Ben buna keçi diyorum abi direkt. Moğolistan'da dağları, tepeleri, taşları, her şeyi aşan minibüs bu. Bunun adı Uras, Uras, Van Uaz. Bak Van Uaz. Roket diyorlarmış ismine. Harbiden roket gibi bir minibüs. Moğolistan'da Gobi çölünü mü geçmedi, Duka Türklerinden gelirken bin bir macera mı atlatmadım ben bununla. Muhteşem bir şey şu ya.
Arkadaşım bunu kullanacak diyor. Aslında topçu olduğu için yani kesinlikle. <laughs> Расскажи про свою эмоции.
Lupa.
İstersen girebiliriz.
Burası eskiden Kiev'e girmek için.
Hı hı, bir kapı. Yani görüyorsun böyle bir şey var ya, e, duvar gibi.
Sanki kale gibiymiş zaten.
Hı hı, hı hı.
Yüksek.
Aynen. Ve yani orada hiçbir şey yoktu yani eski zamanlarda.
Vay be, enteresan. Şimdiki geldiğimiz nokta ise içeride normalde bir sergi film olayı var fakat bitmek üzere, o yüzden her şeyi görmek istiyorum.
Aynen. O yüzden girmedik ama yani
Ve o kadar şanslıydık ki ben kiloya yazdım.
evet, çok çok şanslıyız. <laughs> Kiev'de misin? Evet, aslında Kiev'deyim. Yani üç gün için geldim. <laughs> O kadar şanslıyız ya.
Normalde buraya üç yüz kilometre uzaklıktaki bir şehirdeymiş. Fakat yakın arkadaşı askere gideceği için Kiev'e gelmişler. Kiev'deyim, böyle bir şans olamaz dedi. Tam da burada denk geldik. Birlikte, birlikte geziyoruz Kiev'de. Böyle bir gün oluyor. Şurada kocaman bir Ukrayna bayrağı dalgalanıyor. Şu şeyin önüne gideceğiz. Hadi gidelim.
Burada da böyle Ukrayna'nın ulusal müzesi var. Hemen yan tarafında da yine askeri teçhizatları sergiliyorlar. Bunlar düşen roketler mi buraya?
Hı hı, füzeler falan, yani Ruslar Rusların attığı füzeler, şey helikopterin e, motoru muhtemelen ve şey bu şey e, aha aynen öyle.
Kanat kısmı. Yine burada da helikopter vesaire, Ukrayna'nın envanteri.
Bunlar Ukraynalı.
Haydi devam edelim oraya doğru.
Hı hı.
Gördüğünüz şu büyük heykel New York'taki özgürlük heykelinden daha büyükmüş. doksan bir metre yüksekliğinde. Kurtarıcı anne.
Vatan gibi. Vatan, vatan evet.
Vatan. Kadını temsil ediyor ama değil mi? Kadın mı erkeği mi?
Hı hı, yani evet, çünkü Ukrayna yani e, kadın olarak e, yani bizim sembolümüz kadın ve e, o yani hı hı, aynen.
Bir elinde kalkan, bir elinde kılıç tutuyor. Normalde kalkanın üstünde Sovyetlerin simgesi olan üç tane yıldız mı? Örs çekiç.
E, orada şey vardı, e, emblem yani Fa- çok fazla şey vardı <laughs> evet.
Amblem, örs çekiç. Normalde kalkanın üstünde Sov- Sovyetler amblemi vesaire vardı. Fakat üç dört gün önce o Sovyetler amblemini düşürdüler. Hatta şu anda bile üzerinde mesela ya kameradan büyük ihtimalle görünmüyor. Çalışma yapıyorlar. Tamamen söküp atmışlar. Şu anda da Ukrayna'nın amblemi. Geliyor. Çok teşekkür ederim bu muhteşem gün için.
Sen çok iyi bir zamanda geldin. Çünkü yani tam zamanında zaten. Ben de teşekkür ediyorum yani bütün izleyicine, seyircine yani gerçekten ve aslında Türklere bir mesaj göndermek istiyorum.
Bekliyoruz seni Türkiye'ye.
Sizin desteğiniz için, yani Ukrayna'nın Ukrayna yardım ettiğiniz için çok teşekkür ediyorum. Yani hepimiz teşekkür ediyoruz.
Adamsın lan sen. Eyvallah. Anton, good luck brother.
Thank
Şu arabaya baksanıza. Mad Max filmindeki arabaya benzemiyor mu? Arkasını sağını solunu her yerini kapatmışlar. Üstüne bir tane şey herhalde. Ağır silah koyuyorlar buradan. Bununla gidiyorlar.
So it's like the same was, but from Mad Max.
What's your name brother?
My name is Costa.
<laughs> So you from Kiev?
I'm from Kiev, and uh, this is all is çok güzel.
<laughs>
Yeah. <laughs>
How do you know this word?
I traveled in Turkey by hitchhiking, yeah.
Really? How was?
Oh, that was cool. And I traveled uh, from Batumi to Antalya, and after that, like all hitchhiking.
<laughs> It was easy?
On uh, Erzurum, Van, Tatvan, do you know that places?
Yeah, of course.
Yeah, yeah.
I've been there.
Oh, yeah.
<laughs> Şimdi bugün abi Costa ile birlikte.
<laughs> It's strange.
Costa bizim Andrew'in arkadaşı. Andrew direkt beni aradı. Dedi ki bro dedi bugün dedi çok yoğunum dedi. Seninle takılamayacağım. Costa gelecek. Costa seni alacak motoruyla. Birlikte takılın diye. Şimdi şehirde dolaşacağız.
Проведи мотик чуть дальше.
Bir tünel şurada. Tünelin girişi de burada. iki yüz yıllık bir tünelmiş burası.
Був перший секс.
Vallahi gizli gizli soktular bizi buraya da.
З моєї першої дівчини. Ну, не перший секс, коротше, з моєї Перша дівчина займалася
Oğlum neredeyiz?
Романтично.
Да, ще дощ був. Ну тут стелі було більше.
А, <laughs> я точно думаю, мені це під дощем так конкретно.
Deli lan bunlar.
Bunlar şey, hmm, eski
Да, ну він класний.
Savaş döneminden.
yani şey. O, ya evet.
Да, я знаю, я знаю, я ж тобі кажу.
Evet.
Я...
Ama şu an şey, e, sanat saklandığı yer.
Да, ну він старовинний, прикольний.
Краще в цей тунель піти, оцей що.
Який?
Abi, abi adamlar burada terk edilmiş yerleri, Sovyetler döneminden falan terk edilmiş yerlere gelip giriyorlar. Bu da o girdikleri yerlerden biri. Elektrik yeriymiş.
Я не знаю.
Olaya bak ya.
Ну, я зрозумів, що ім'я знали.
Look at the things.
Ya.
Прикольно.
Я так розумію, це електростанція?
Ну, думаю, що так, так, оскільки там ще ці дроти ходять, кабелі.
Oğlum bavula bak lan, kaç yıllık. Deli bunlar.
Evet.
Vallahi deliler.
Каже, вони ці навіжені.
Welcome to Ukraine.
Cigişi bak. Böyle bir kapalı yerdeyiz.
Biraz önce ne oldu biliyor musun? Biz normalde beş kişiyiz. Ben bu binanın önüne geldim. Bir küçük bir meselem vardı. Bir ofis yapayım dedim.
Ні, ну слухай, це реально вдало виглядає.
Kapının biri bir açıldı ama kimseyi görmedim. Kapı sonra tekrar kapandı, tekrar bir daha bir açıldı. Yemin ederim altımı ettim.
Замість цього, да, як це? Як це?
Hangi yıldan kalma acaba? C C P baksana.
Я кажу, де ми ще зустрінемося?
Abi baksanıza şunlara, hepsi iki yüz yıllık şeyler.
Тут десять тисяч вольт, так що
Обережно. Не затримуйтесь.
Biraz önceki anlattığım olay, kız kapıyı şöyle açtı. Ben şurada bir sulama olayı yapıyordum, çok affedersiniz. Ama şu girdiğimiz tüneller ise iki yüz yıllık tünellermiş. İkinci Dünya Savaşı'ndan.
Evet, burada şey, kurşundan delikler.
Ve şurada yukarıda.
Evet, aynen öyle böyle.
Vay be.
Buralarda, evet.
Taramışlar adamlar.
Görüyor musun ne kadar? Yani tarihsel bir yer.
Слухай, я спитати, як туди заходили. Через пагорб? У нього ключ. Ні, на територію.
Adamlar büyük bir topluluk varmış burada Ukrayna'da, terk edilmiş yerlere falan giriyorlarmış böyle. Ben de dünyayı gezerken birçok yerde böyle şeyler yaptım, girdim ettim. Enteresan bir yerde.
Прикольно.
Çocukların beni gezmeye diye getirdikleri yere baksana.
Fabrikanın binası.
Давай.
Мы же ничего не ломаем, просто открытая дверь.
Блог відкрито, да.
Hı hı. Gir.
Did you see this open was open? And they said, let's go, welcome.
Да, но не соединяет.
We're lucky.
Да, понимаешь, в чем прикол? Оно все помещения не соединяет.
А туда, а он...
Kim bilir hangi dönemden nasıl bir bina burası.
Ну, залазити якось не дуже хочеться.
А ну залазайте сюди.
А тут третього немає.
Так тоже.
Ve buranın bahçesinde bulduğum şeye baksanıza. Maske, gaz maskesi. Böyle bir bina.
Двері єбеня.
Evet.
On that side.
Şu anda bir shelter, şu anda bir sığınaktayız.
І так він виглядає. Такі великі.
Abi inanılmaz büyük ya.
Ну, бачите, якась є така маленька.
Acayip büyük. Adamlar çok değişik işler yapıyor.
Так, знаком.
Do you, do you have something for drink?
Мы ще прямо сейчас підвал.
Burası işte bombalama olacağı zaman gelip insanların kaçıp saklanabileceği ormanın içerisindeki bir yer.
А що, тривога закінчилась?
Yapı aslında çok eski. Burası şey Sovyet döneminden kalma mı?
Yok yok, daha önce.
Daha önce.
Evet, görüyor musun yani bütün bunlar yani çok eski mi?
Ama şimdiki savaş için mi düzeltmişler sence?
Evet evet, yani bütün bu şey.
Değişik.
Подожди, а там светится... А, это внутренний двор.
Deli ya adamlar.
Это внутренний двор.
Vallahi deli.
Знаешь, где внутренний двор?
Bak içeride yemek masaları falan filan kurulmuş. Kocaman bir alan. Orada sular falan var.
Ну, внутренний двор.
Akşamları da böyle sokakta müzikler yapılıyor. İnsanlar toplanmaya başlıyor. Ne kadar güzel, tatlı eğleniyorlar değil mi? Kanka kanka.
Will. Kanka, günaydın.
<laughs>
I need
Binanın içerisine baksanıza, şöyle saksılar, şeyler falan bırakmışlar.
I need learn more words in Turkish.
More words in Turkish. I will teach you, brother. <laughs>
Because only two words is not serious, you know, I need to know like thirty words. Like, for example. <laughs>
Şöyle kardeşlerim, abilerim, ablalarım. Andrew Baba geldi. Andrew'la buluştuk. Oo, charging. Abi şu motosikleti anlatmışımdır bir bölümlerde kesin. Bölümler birbirine birazcık karışacak. Andrew burada Ukraynalı iki tane mühendis yapıyormuş. Two Ukrainian engineer made it this one, right?
Yes, they are not engineer, they are uh, artists.
Nazar değdi çocuğa vallahi, şunu kırdı. Bir de bir tane aynayı kırmıştı. Sabah geldi diyor ki Berkoo diyor tamir edebilir miyiz dedim. İçinden geçeriz gel. Ama tamir edemedik. Sonra gitti bir yerde yaptırdı. Andrew, let's go.
After the that restaurant with kebab, restaurant with kebab, like um, I never seen before something, but we have we have like this. After that, we will go to this place. This is part of the Russian rocket.
<laughs>
Yes, and there's the museum about that.
Let's see. Ministry of Shawarma. <laughs> Şurada hayatımdaki yediğim en güzel dönerlerden birini yedim. İçeride çok müzik olduğu için anlatamadım. Tadım testini gerçekleştiremedik kardeşimle birlikte. Şey, Ukrayna'ya göre tabii ki pahalıydı. <laughs> Bence. on dolardı çünkü. Ukrayna'ya göre bir tık pahalıydı ama tadı çok güzeldi. Haydi gidelim.
Flower Mafia, Flower Mafia.
Flower Mafia diye bir tane yere getirdi Andrew beni. Abi dükkan mekan şöyle bir yer. Zaten burada değişik olmayan bir yer yok.
You know why? Why is uh,
E, there is a müzik kanka come.
ah okay.
Come come come. <coughs> Andrew, what is the cider?
It tastes how like like a flower. <laughs> I don't know.
<laughs>
Try it, just try.
Her gün buradan bir içecek alıyorlarmış.
Watermelon, watermelon.
Adı cider'mış abi, fakat her gün başka bir şey koyuyorlarmış içine. İşte alkol koyabiliyormuş, kahve koyabiliyormuş, karpuz suyundan yapabiliyormuş, ne bileyim portakaldan yapabiliyormuş falan filan. Enjoy it.
You try it.
Enjoy it. <laughs> Yeah, yeah.
Ah, me? For video? For video? I think I think this is cactus, cactus and watermelon. You try.
Let me show you the inside. İçinde böyle bir şey abi. Burası bir açık hava savaş müzesi olarak yapılmış. Girişte hemen şöyle bir tane kep karşılıyor. Ukrayna'ya atılan bomba. Who made it this place?
One of this guy.
He is. Okay.
Yeah, some soldiers, like uh, they made it.
The bomb is...
Also, I
Her gün Ukrayna'ya atılan füzeler ise bunlar abi.
Füzelerin parçalarından böyle şeyler yapılmış.
This, this stuff they are selling. До- Добрий день. Приїхав до мене друг з Турції.
Evet. Burada böyle.
This one is real casca of uh, orcs. You see with this piece of shit. This color is their color.
Ha, they use.
Yeah.
Her gün böyle Kiev'e atılan bombaların parçalarını getirip böyle burada sergilemişler. Kiev'in de hava savunması başkent olduğu için güçlü ama bazen bazı noktalarda mesela düşüyor oraya, orada yok ediliyor ya, gökyüzünde çıkıyor, görüyoruz. Direkt çünkü Moskova'ya çok yakın burası. Fakat herhangi bir şekilde bunu sosyal medyada falan o görüntüyü paylaşmak yasak. Hello. <laughs>
What's up?
Burada da böyle askeri teçhizat, işte çantalarından Rus askerlerin bulunan yemekler falan. Gene bombalar.
Ah. Even here you can see the blood. The blood of the that Russian guy.
Evet.
You see?
Burada da yine geri kalan askeri teçhizatlar, molotoflar falan vesaire hepsi burada. Böyle bir yer. Hemen oturduğumuz evin yan tarafındaydı. Geldik, gördük. Acayip bir yere götüreceğim şimdi size, bakın. Sizce burada insanlar niye toplandı?
Çok güzel bir gösteri izledim. Harikaydı. Kesinlikle Avrupalılardan daha Avrupalı, güler yüzlü, seninle güzel iletişim kuran. Ben çok sevdim Ukraynalıları. Gerçekten Ukrayna halkını harbiden çok sevdim. Mükemmel ya. Çok kibar insanlar bir de. Bunu çok sevdim burada olduğumdan beridir. Bu deli olan işini gücünü bitirdi geldi. Aldı benim motoruyla. Şimdi şehirde bir rooftop olayı var. Onu yapmaya gidiyoruz.
Follow the traffic rules, yes. <laughs>
Да, я еду. Що-що?
Fuck. This is...
Що, покатати?
Yeah.
Right? Okay. Abi şimdi şu binaya çıkartmaya getirdi Andrew bizi. Ekip böyle guys. What was your name?
Ricardo.
Ricardo, lady.
Alex.
Dima Osman.
And Andrew. <laughs> Thank you so much for this trip. Let's go.
We're gonna we're gonna wait for other people.
Oh, okay.
Yeah, but uh, preferably not in front of the security guard.
Yeah. yirmi altı yirmi yedi katlı bir tane binanın tepesine tırmanacağız. Bundan beş sene altı sene önce ilk rooftop tırmanışını Andrew'la birlikte Hong Kong'da yapmıştım. Adamla inanılmaz bir olayımız var. Şimdi tekrar aynısını tekrarlayacağız beş sene sonra. Hadi gidelim. Şu an toplam bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi. Benle birlikte sekiz kişiyiz.
Sorry?
Yeah, sorry for that. I speak the Turkish for the video.
Ah, all right, don't worry about it. Yeah.
Я вот так время
Binaya tırmanacağız. Adamlar bak genellikle Ukraynalılar, Ruslar bu olayı deli gibi yapıyorlar. Kitlemişler kapıyı. Şey diyor mesela şuradaki ilk başta çıkan arkadaş var ya, Türkiye'de çok fazla binaya tırmanmış. İnanılmaz basit kolay diyor. Adamlar macerayı seviyorlar.
А, ебать. Э, то же самое охранник спалили нас. Серьезно? Да. Uh, security spotted us already.
Спалили?
Да.
Швалили?
So.
Можно попробовать с ним говорю.
Договориться?
Не, просто на английский, он ни хрена не.
Güvenlik görmüş.
Ну ладно, будь что будет. Мгм.
Что, полиция будет лезть вот так по этой конструкции ходить?
А?
Все нормально.
А мы посмотрим.
Vallahi nasıl geçtim oradan hiç bilmiyorum.
Be careful because there are some holes on the stairs already. Like, just watch your step.
Под ноги смотрите, могут быть доски.
А? А,
Ого. Ну, потому что он сам э, упал, да.
Как я? Просто когда тут есть типа restricted border.
Bina terk edilmiş olduğu için tüm katları böyle. Bazı katları tamamlanmamış. You guys are so crazy. Ve en tepedeyiz. How many floor?
I don't know. Uh, а сколько этажей?
двадцать шесть.
twenty-six. А, я... Эти чуваки.
Bina yapılmaya başlanmış ama bina tamamlanmamış. Tüm olayı da bu. Manzara güzel. Bunların tüm hayatı böyle, hep böyle çıkıp binaların tepesinde takılıyorlar.
То же самое моющее.
Out and uh,
Şu aşağıdaki manzaraya baksanıza. Kadınlar orada yoga falan yapıyorlar. Şurada bisikletin şöyle bir döndüğü bir olay var. Ortam bu. Çocuklarla burada böyle takılıyoruz.
Австралии там и я говорю, что
Güneşi de burada batırıp böyle bu ekiple birlikte. Akşam oldu şimdi böyle. Andrew'un kız arkadaşı, sister of Andrew. And what was her name?
Аня.
Anya. <laughs> Böyle Andrew'u bekliyoruz şimdi. <laughs> Şarkı söylüyorlar bu Podil Meydanı'nın orada. Gitar çalıyorlar, onu izliyoruz hep birlikte.
Andrew ex-girlfriend.
İnsanlar ne güzel eğleniyorlar ya.
Що я замерзаю, і додому за туфлями швидко повертаю на зупинку свою, трохи підскакую, і сусіди всі мені з різних боків мало люди до і до виходу пролізаю. Між ногами пробую пролізти, да. Ті не пускай, обійми мене, обійми мене, обійми. Твоя весна прийде нехай.
Finally, King is here. <laughs> Kanka, how was?
Uh, the work was good. Uh, I done like two thousand. It's normal for me.
Perfect.
I if I do s- small than two thousand, I don't like.
Perfect. Yeah, perfect.
Yeah.
Yeah. Let's enjoy now the night.
Yeah.
Я продовжую кричати. Дно стакана душі така рана. На вулиці жара, ра-ра-ра-ра, буває так, що себе відчуваю.
The policeman is coming to that guy, guys, because they are super aggressive and drunk, and also they are uh, with soldiers.
If yeah, they are going, doing good.
You
Şimdi şöyle bir olay var. Saat on iki ile sabah beş arasında sokağa çıkma yasağı var. Bu yüzden de saat on ikiye doğru yaklaşıyor. Bir böyle işte kızlar geldi. Andrew geldi. Hep birlikte bir dışarıya çıktık. Bir de gece görelim dedik ne oluyor ne bitiyor diye. on ikiden sonra tamamen sokağa çıkma yasağı başlıyor. Müzisyenimiz de harikaydı. Haydi gidelim.